Selamlar arkadaşlar, ee, ben Furkan. Arkadaşlar bugün size Steam'de oyun hiçbir oyunun açılmama sorununu göstereceğim. Sorun yani sorun çözümü oldukça basit arkadaşlar. Şimdi e, Steam'e girdiğimizde burada oyunlarda mesela oynaya bastığımızda hiçbir şey olmuyor abi. Öylesine bekliyor değil mi? İşte bu sorunun çözümü şu arkadaşlar. Benim e, internet üzerinden vereceğim linkteki, açıklama yazacağım e, linkteki D L L dosyalarını indiriyorsunuz arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar ben önceden zaten yaptım. Hata bende de olmuştu. Bu D L L R A R dosyasının içindeki tüm D L L'leri arkadaşlar buradan indireceksiniz arkadaşlar. Tüm D L L dosyalarını arkadaşlar bilgisayar depo D, e, D demiş pardon C, buradan Windows diyoruz arkadaşlar. E, burada sistem otuz ikinin içine atacaksınız arkadaşlar. Aynen buraya. Size vermiş olduğum linkteki e, dosyaları indirip içindeki D L L'lerin hepsini sistem otuz ikiye atacaksınız ve sorun düzelmiş oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olursanız sevinirim. Sağ olun, var olun.